Selamun aleyküm arkadaşlar. Nermin arkadaşımız bizi yemeğe getirdi.
Emekliliğini kutluyoruz canım arkadaşımın.
Evet. Emekli olduğu için bizi
Yaşlısın da derler.
Canım yaşlılıkla ne alakası var?
yemeğe getirdi.
kırk beş yaşında emekli oldular. kırk yaşında emekli oldular.
Teşekkür ederim Nerminciğim.
Rica ederim canım, ne demek, her zaman.
Kesene bereket.
Teşekkür ederim.
Rüzgarlı'da Peçeli'nin et döner çok güzel olduğu için bizi buraya getirdi.
Peçin.
Üç kişilik.
Al hayatım, ne demek. Songülcüğüm al. Buyurun.
Thank you.
Soğutmayalım, başlayalım.
Bari benim çatal kaşığımı da çıkardı. Ha.
Kaşık yok, çorba yok hayatım.
He, çorba yok mu?
Sadece kaşık.
E neyse çatal ver hadi.
Çorba Songül'ün mutfağında var.
Evet.
Neyse gelirsin şimdi. Soğumuş kız, ne çabuk soğudu.
Hem siz gider gitmez geldi.
Ha, soğumuş.
Tabii.
O yüzden bizi aramaya kalkmış.
Güzel ama.
Hmm, güzel.
Gerçekten güzel.
Çünkü Asya'gil buraya geliyormuş. Onlar dediler Ramazan'da bana. Oraya gidince.
Güzel diye bayağı. Keşke şirket yemeklerini de böyle yapsalar Ramazan'da, biliyor musun?
Pahalı. Pahalı.
Nermin kaç bizimkine üç yüz elli mi?
Bir de tek çeşit. Biraz yağ fazla ama güzel.
İşte yağlı olduğu için lezzetli.
Bu kendi yağıyla yapılmış bence, kuyruk yağıyla.
Tabii. Kendi kuyruk yağı. Ondan lezzetli.
Songül abla etrafına çek bak, çok kalabalık.
Boş ver, isterler istemezler.
Aynen. Yok, YouTuber'lar çekiyor.
Aynen öyle.
Garsona soralım. Arkadaş çekim yapıyor da sakıncası olmaz değil mi?
Yok ben şeyi çekmiyorum.
Ha öyle mi? Tamam o zaman.
Söyledim ben.
Söylediysen çekebilirsin.
Sıkıntı yok bence, çek.
YouTuber kendisi.
Döneriniz çok lezzetli. Elinize sağlık. Geç şöyle. Döneriniz çok lezzetli kardeşim. Elinize sağlık. Buranın ismi ne?
Peçenek döner.
Mahalle olaraktan ne geçiyor? İskitler. Olur ya, burada izleyenler gelsinler.
Her zaman bekleriz. Bu da merkezidir bir de yani. Dört tane şubesi var. En merkezi burası.
Hmm. Elinize sağlık. Güzel. Dedikleri gibi var.
Nermin'cim haber
Tabii.
Vallahi beni bir aradı ya.
Songül abla tamam. Senin şeyinden onayından geçti işte, burası çok iyi bir yer.
Evet ben beğendim. Bak ben yemeğe gitmem bilirsin.
Aynen evet. Çünkü bir de yani çalıştığı için bir de.
Zaten burayı o istedi diye geldik yani.
Orta temiz diye.
Senin tercihin olduğu için burayı seçtik.
Evet.
Hayır çünkü gerçekten şöyle o döner falan da yediği için damak tadı daha fazla gelişmiş o yüzden. Lokantada çalışmış ya.
Hmm.
O lokantada aynen biliyor diye.
Tabii et döner, tavuk döner. Hepsinde çalıştım.
Kaan aradı mı?
Ben bilmiyorum.
Aramamış.
Aramadım. Hele benim ayranın ağzını da açın da.
Ama boyun yağlı ya, zor açmadı.
Sıfır altı Ceyhan Samsun Edirne sekiz yüz kırk plakalı araç sahibi araç başına lütfen.
Yemeklerimizi yedik. Şimdi de çaylarımızı içiyoruz. Afiyet olsun kızlar.
Teşekkürler. Sana da afiyet olsun.
Makbuleciğim sana da afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Nermin'ciğimin kesesine bereket.
Bir de ben emekli olurken geliriz.
<laughs> Ne zaman kısmetse.
Rabbim gönlüne göre versin Nermin.
dört dört beş senem var.
İyi, ölmez sağ kalırsa.
Ölmezse sağ kalırsak değil mi?
Yok ölmeyiz. Niye ölelim?
Çok da daha da çok varmış Songül abla.
Allah nasip ederse.
Az kaldı az.
Benim emekliliğimi hayal bile edemiyorum kızlar. <laughs>
Bir de o zaman geliriz.
Sen gençsin, güzelsin.
Yok canım, ne alakası yok.
Genç olmak yeterli.
Gençlikle alakası yok.
Ya normalde ben e, belki de olabilirim de bir bu seçim meçim bitsin. Bir araştıracağım. üç bin altı yüz günden olursa bireysel emeklilik ona girebilirim belki. Vuruyorsa bana. Onu da öyle yapacağım Nermin.
Vurur, sana vurmasa kime vuracak?
He, elli üç yaşındayım.
elli üç yaşındayım.
Vurur, herkese vursun. Allah herkese nasip etsin inşallah.
Amin amin. Yedirmeyi nasip etsin. Vurması bir şey değil.
E, vurması da hiç yemeyeceksin anacığım.
Bak. Asya sana vurdu ki geldik yedik.
Hem vursun hem ye- ye- yedirmeyi nasip etsin.
Neyse vurmadan da geldirtir yediririz sanki bir yemek değil.
Evet, aynen.
Gönüller hoş olsun.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Ama şaka bir yana da arada böyle gidek ya.
Yok ben ne yapacağım?
Bunu bile bir ayda zor bir araya getirdik.
Aslında Kızılay'a gidek diyorum size. Ben çok müsait değilim artık bu saatten sonra.
Sen hele doğurmana bak.
Aynen.
Sen niye?
Seneye de çocuğum çok küçük olur.
Buraya bile üç haftaya dört haftaya ancak ayarladık. İşimiz oluyor, gücümüz oluyor.
Ben artık çocukla
Hafta sonuna denk geldiği için iş oluyor, bir şeyler oluyor yani.
Ama hafta içi de çalışıyoruz.
He işte. Hafta sonunda da bir şeyler ayarlıyoruz kendimize.
Yani evet.
pazar günü buluşalım. Ay Songül ablayla Mesut'a kalsam Akbük'te buluşak derler.
He gidelim oraya.
Ay.
Ben size mangal yaparım orada.
Neyse bir gün de bizim oraya gelin. Bak şaka yapmıyorum.
İnşallah.
Gerçekten ben çocuk yapınca yaptıktan sonra gelirim.
Ben mangalı çok güzel yaparım. Yaparım yersiniz.
Tamam Songül abla Mesut hiç yapamıyor. Yap o zaman. <laughs> Allah Mesut yapamaz.
Çok güzel mangal yakarım. Aşırı.
Tamam. Bir de oraya gidelim.
Bir gün gelin ben de size şey yapayım. Mangal ısmarlayayım.
İnşallah.
Ne his olur, ne yanar.
Çekiyor mu?
Anlamadım.
Devam mı? Ne his olacak?
Mangalım ne his olur, ne yanar. Böyle kıpkırmızı çıkar. O kömürünü güzel yakıyor. Mangal güzel yanarsa etler de güzel olur.
Geçen abim yaptı komple poşetiyle kömürü koydu üzerine.
Yok be, o güzel olmaz. Onu önce odunlar iyi yandı mı? Ha yan, o zaman güzel olur.
Yani az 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 atmadık. Komple koydu, hepsi alev aldı. Közlendi, sonra üzerine koydu.
Kızlar duygularınızı da alayım.
Duygularım darmadağındı.
Neden?
<laughs> Espri güzeldi.
E güzel geçti.
Evet. Nasıl olacak?
Geldik, he, yedik. Şimdi biraz sonra da evimize gideriz. Makbuleciğim senin nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Arkadaşlarımla ilk defa böyle bir...
Evet. Dışarıda yemek yedik yani.
Evet aynen. İşe git, eve gel, eve git.
Evet.
Evde iş, çocuk. Ama şimdi burada evet.
Bir de yolda. Bir de yolda.
Evet hamilem.
Kendime ilk defa zaman ayırdığımı hissettim.
Burada sonlandırıyorum. Ee, izlemeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Sen de salla. Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz.